Yıllarca denizlerin korkulu rüyası oldular. Artık su üstünde onları izleyen biri var. Türkiye'nin ilk milli sonarı YAKAMOS 2020 Yeni Nesil Karinaya Monteli Sonar Sistemi. Ada sınıfı Milgem korvetleriyle tüm dünya denizlerinde 10 yılı aşkın kanıtlanmış saha performansıyla görevinin başında. Performansıyla dünya bahriyelerinin tercih ettiği Türkiye'nin ihraç edilen ilk ve tek denizaltı savunma harbi sonarı. Güncel teknolojiye uyumlu, kompakt, ölçeklenebilir donanım yapısıyla yenilikçi. Sonar veri ağı mimarisiyle bistatik ve multistatik çalışma kabiliyeti. Advent Savaş Yönetim Sistemi'ne tam entegrasyon. Yapay zeka destekli yazılım ve sahada denenmiş kusursuz çalışan algoritmalar. Kullanıcı dostu arayüz. Ne kadar uzak, karanlık, derin ve sessiz olursa olsun su altı artık tehdit değil. YAKAMOS 2020 ile Mavi Vatan'ın derinlikleri gece gündüz takip altında.